Başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Gel abi. Gördüğünüz gibi orada Arslanbey Parkı'nda uzun bir köprü var. Oraya gideceğiz
Sallanan köprü.
Diye geçiler. Arslanbey derseniz Arslanbey Mesire alanı sallanan köprü derseniz burası zaten ilk çıkar.
Mesire alanı. An
Başlıyoruz. Arkadaşlar şu an dün gördüğüm fotoğrafı yaşayacağım.
Ay, ay yok hacı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Siz de gelin.
Hadi.
Tamam.
Ben korkuyorum.
Gamze atla gel.
Arkadaşlar şu an
Ya ne korkun bak demir koca demirler var.
Ya gideceğim.
Elif.
Gamze ablamla.
çok güzel.
Dikkat et bak ayağın kasar ha. Boşluğa basma.
Aa, Kayra zıplamayın.
Gamze abla çok büyük.
Dikkat et bastığın yere.
Gamze abla şu beyazlara bak.
Kız çok yüksek değil zaten bir şey olmaz.
Bok sağlam. Ha, bok yüksek.
Yok yok zaten daha var güzel.
Altı.
Kayra sallama. Döverim. Ağzını dağıtırım bak. Kayra inatına yapıyorsun.
Hayır hayır. Tamam döneceğiz.
Döneceğiz gel. Gel gel.
Dönüyoruz mu?
Dönüyor mu?
Dönüyor gel. Daha ne yapacağız orada bir şey yok ki.
Yüksekteyiz lan bayağı.
Çok yüksek değil be.
Arkadaşlar otuz metre var. Yok abartmayalım.
Evet.
on beş metre var ama rahat. Değil mi?
Bir sona geleydik.
on beş metre var arkadaşlar rahat.
Oy. Evet.
Arkadaşlar şimdi şeye gidiyoruz.
Oy çok salladı.
Çok salladık abi.
Şu an bir şey olmaz. Şu an korkum yok. Giderim. Çünkü yüksekte değil.
Hayır yüksekte değil değil abi. En az rahat yine üç metre var.
Evet şu an çıktık.
Ya şu an bir şey yok.
Şu an uzun kaydıra doğru yolculuğumuz başlıyor.
Korktu biraz.
Evet.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Korktuk korktuk.
Uzun kaydıra.
Korktuk.
Orada da köprü var.
Ben bir de salladım ya, ortaları doğru çok korkunç oldu arkadaşlar.
Ha biraz sola bak bakalım ne yapayım.
Arkadaşlar şimdi ben bugün kameraman olmam lazım da abim açtı. Birazdan oluruz ben kamera.
Değişiriz zaten.
Hadi gidelim o zaman yola.
Ben seni bekledim. Küpeleri ser biraz bırak.
Arkadaşlar orada da çamlık var yalnız.
Evet oraya çok orada çok bir şey yok.
Park alan falan. Ya piknik alanı var orada. Şuradan arkadaşlar. Şimdi o büyük kaydırakların olduğu yere gideceğiz. Bakalım.
Macera oyun alanı.
Macera oyun alanı buradan.
İleri.
Arkadaşlar burası benim doğduğum sene.
Geldik bile. Gözüktü.
Ama arkadaşlar hayır. Ben bunu yaşamak istemiyorum.
Gözüktük.
Ben bunu yaşamak istemiyorum.
Evet şu an gidiyoruz.
Ben bunu yaşamak istemiyorum abi.
Oo. Şu an sallanıyormuşum gibi biliyor musun?
Arka, evet arkadaşlar yani şöyle yaptığımızda sanki sallanıyormuş gibi.
Burada hiçbir yıkım yok arkadaşlar, görüyorsunuz zaten.
Maraş burası bu arada. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi ilçesi.
on iki Şubat. Adam burada yıkım olmaz büyük. Çok ağaç hep ormanlık alan ya. Ya dağın tepesi zaten.
Evet abi burada fazla bir şey yok. Ama arkadaşlar bazı ağaçlar söküldü. Kökleri oynadı. Mesela şurada bir örneği var.
Evet bakın.
Gördüğünüz gibi birkaç ağaç söküldü. Orada orada falan.
Bakın. Şu an biraz daha ileride galiba. Evet evet.
Evet. Arkadaşlar ben bu anı yaşamak istiyor muyum? Hayır. Çünkü galiba otuz metre falan yüksekte.
Düşsek gebeririz herhalde.
Yani üç metre olsa bile zaten ölürüz.
Şu an gidiyoruz. Bakalım.
Aa, arkadaşlar ben çok kötüyüm ya. Ayaklar ve karı sular indi arkadaşlar.
Göründü. Yol göründü.
Göründü arkadaşlar, göründü. <laughs> Korkuyorum.
Benim kaydırak derdim değil.
Arkadaşlar o abim abim şimdi korkun, korkulan alana halatlar arkadaşlar, halatlar.
Halat. Halat.
Abim çok korkuyor halatlardan.
Ya düşsek gebersek?
Arkadaşlar öyle bir şey yok tabi. Neden?
Ay geldik.
Arkadaşlar böyle bir asla şeyiniz olamaz. Çünkü arkadaşlar burası her sene ipleri, halatları en güçlü olarak olacak şekilde değişiyor. <clears throat>
Evet arkadaşlar şu an gidiyoruz. Şöyle kenardan gidelim.
Şöyle.
Göründü, şöyle bir bakın isterseniz bakın. Şöyle şurası. Göründü yollar. Gittik. Geldi.
Ee, geldik arkadaşlar, geldik.
Kaldırmış. Yok kaldırmamış tamam. Ay.
Geldik. Paçaları sıvayın beyler. Ölmeye hazırlanın.
Sen bir kapatsana.
Arkadaşlar tamam. Siz biraz şöyle gözüntüleyin. Devam edelim abi biz.
Kapat.
Evet arkadaşlar.
Hayır.
Arkadan babaannem de geliyor bu arada.
Evet şöyle.
Ama
Ay ilk önce küçükten başlayalım.
arkadaşlar geldik. Küçükten başlamayacağız.
İlk önce küçük.
En büyükten başlayalım. Küçüğe doğru gideriz.
Sonra sonra büyük.
İlk önce en küçüğü, en sonra en büyüğü deniyor. Heh.
Daha bakın arkadaşlar kaydırak şu.
Arkadaşlar çok kötü.
Görüyor musunuz?
Biz böyle erken saatte gelmeye çalıştık çünkü arkadaşlar böyle saat ikindi gibi olduğunda çok kalabalık oluyor.
Kalabalık oluyor.
Bir de aa, arkadaşlar bakın şuradan başlıyor, şurada bitiyor.
Evet arkadaşlar aşağı şöyle bir gösterelim.
Gelin arkadaşlar. Bakın arkadaşlar orada başladı.
Çok da göstermek istemiyorum. İnsanlar var. Şöyle.
Ta orada bitiyor.
Evet geliyoruz.
Geldik arkadaşlar, artık çıkmaya
Hazır gibiyiz.
başlayalım.
Şuradan girişimizi yapalım. Gelin arkadaşlar.
Böyle. Aha arkadaşlar kaydırak bu kadar uzunlukta. Şuradan başlıyor.
Çok uzun arkadaşlar.
Aşağı kadar.
O zaman hadi başlayalım. Let's go.
Let's go.
Sigara içmek yasakmış.
Bakın.
Başlayalım. Arkadaşlar şuradan çıkıp şöyle bir parantez yapıp oradan ineceğiz.
Sağlam herhalde. Evet.
Başlayalım.
Biraz bekleyelim istersen onları.
Kamerayı ver abi.
Onları biraz bekleyelim.
Kamerayı sen ver bana şimdi. Biz bir tane kayalım mı?
Bekleyin dediler. Bekleyin dediler.
Biz kayıyoruz. Evet arkadaşlar. Biz kayıyoruz.
Hayır dedi. Oğlum bir dur.
Arkadaşlar şimdi şöyle anlatayım.
Şöyle gösterelim.
Arkadaşlar şimdi buradan iki tane çıkma yeri var. Birisi arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir tane merdiven var. Merdivenlerden direkt çıkarak da yapabiliyorsunuz.
Aha, şöyle gösterelim. Bayağı yüksek. Şurada kaydırak zaten. Şöyle.
Arkadaşlar inanmayanlar, Kahramanmaraş'a inanmayanlar.
Gidiyor.
Burada Kahramanmaraş Belediyesi iki bin on üç.
Evet yazıyor.
Ama Kahramanmaraş iki bin on üçte büyük değildi. Şu an Büyükşehir Belediyesi. Bakabilirsiniz isterseniz.
Evet şu an gitmeye hazırız. Korku dolu anlar. Bakalım. Nerede lan?
Esem abi. Esem abi.
Nereye gidiyor?
Evet.
Evet. Neredeler?
Aha orada.
Evet şöyle.
Şişeyle bir gittim ya.
Hadi gelsenize.
Gel. Biz buradan çıkmaya başlayalım arkadaşlar.
Ha, hadi. Gidiyoruz. İlk önce bir birinci basamaktan başlayalım.
Burası arkadaşlar korku değil.
Ha. Evet çıktık.
Ayağım kayıyor.
Kayra telefonu tut. Kayra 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 al al. Al.
Evet. Arkadaşlar şuradan da geçit var. Biz şurada yolumuza devam edeceğiz.
Bir, ver, bir dakika verebilir misin? Şu an arkadaşlar videoyu kapatmak zorundayım. Devamı gelecek. İki parça atacağım. Buradan geçtikten sonra çekeceğiz.